Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Instagram'da nasıl takipçi kasılır? E, hile gibi bir şey aslında. E, nasıl takip, takipçi arttırılır onu göstereceğim arkadaşlar. Art, e, çok kolay Instagram'da takipçi arttırmak. Yani bu taktikle bir yirmi otuz takipçi yaparsanız, çünkü bu çok e, arttırmıyor takipçi ama yine de bir e, hilesiz yaptığınız için takipçi arttırma hile değil şey. Hile değil ama böyle bir takipçi arttırma taktiği gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar <clears throat> e, takipçi arttırmak için ünlüleri takip edip ünlüleri takip ediyoruz arkadaşlar. Sadece bu kadar. Mesela Ronaldo'yu takip edelim. Ünlüleri takip ederseniz ünlüleri takip eden diğer insanlar sizi de takip etmiş olacak. Mesela <clears throat> Ronaldo'yu takip ettik. Messi mesela. İlla futbolcu diye bir şey yok. Ee, sanatçıları da mesela bir şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. E, ben şu anda futbolcular ve şeyleri yapacağım. E, bazı ünlüleri yapacağım. Bakın herkesi takip ediyorum. Gördüğünüz gibi mesela başka birini takip edeyim. Mesela futbol takımı olabilir. Barcelona'yı takip etmeyeceğim. Real'i takip ediyorum. Real Madrid'i takip et diyelim. Ee, böyle takip edin ilk başta arkadaşlar. Mesela şu kadını da takip edelim. Ünlüleri takip edin arkadaşlar. Mesela buraya başka. Ee, mesela ünlü Murat Boz olabilir. Murat Boz'u takip edebilirsiniz. Sonra başka Murat. Böyle mavi tikli insanları takip ederseniz size takipçi gelecektir. Ee, sonra mesela şunu takip edelim. Ee, bunları takip ettik. Şimdi arkadaşlar burada takipçiler, bak iki takipçi şu anda gelmiş, gördünüz mü? sekiz takip var. Bu sekiz takipçi takibi, yani bu da takip ediyor ya, mesela Selena Gomez, The Rock, hepsini takip edin. Mavi tikli herkesi takip edin arkadaşlar. Herkes. Bunların hepsini takip edin. Bir dakika. Hepsini takip edin arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Burada e, hepsini takip ediyoruz ya şu anda. Hepsini takipten çıkıyoruz. Takipten çıktıktan sonra en baştan bir daha takip ediyoruz. Şimdi yine takipten çıkıyoruz. Bunu yirmi, e, on dakika arayla her, her zaman yapın. Sonra bir daha takip ediyoruz, bırakıyoruz arkadaşlar. Bırakacağız birazdan. Bakın. Ee, şu an herkesi şey yaptık. Şimdi yeniliyorum. Yeniledim. Yenileniyor arkadaşlar. İnternet biraz yavaş. Hatta ben en baştan yenileyim. Bakın altı takipçi geldi. Şu an altı takipçimiz var arkadaşlar. E, ve bunu bekleye bekleye yaparsanız, yani beklerseniz biraz da, ben beklemeyeceğim video uzun olmasın diye. Ama beklerseniz daha çok artacak. Ve on dakika sonra yine yaparsanız bu otuz, yirmi, otuz, kırk takipçi olacak. Buna emek verirseniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.